Herkese merhaba, ben Zeynep. Bölüm 1'de Instagram bazlı konuşmuştuk. Şimdi sıra TikTok'ta. Hazırsanız başlıyorum. TikTok 2016 yılında Çin'de Musical.ly adıyla faaliyete geçtikten sonra video oluşturma ve paylaşmanın yanı sıra canlı yayın imkanı sağlayan bir sosyal medya uygulamasıdır. TikTok dünya çapında hızla popülerleşmiş ve özellikle genç kullanıcılar arasında önemli bir yer edinmiştir. TikTok'un sunduğu kısa video formatı kullanıcıların hızla içerik üretmelerine, paylaşmalarına ve bu içerikleri hızlıca tüketmelerine olanak sağlamıştır. Bugün baktığımızda ise 7'den 70'e her kesimin TikTok kullandığını, özellikle 16-24 yaş arasındaki gençler tarafından yoğun ilgiyle kullanıldığını söylemek mümkündür. 2023 itibariyle TikTok dünya çapında 1 milyardan fazla aktif kullanıcıya sahip olmuş ve tabii ki bu kullanıcıların büyük çoğunluğunu bizler, yani genç nesil oluşturmuştur. Gençlerin TikTok kullanım oranı Instagram, YouTube gibi platformlardan daha hızlı bir şekilde artış göstermiştir. Biz bunun sebebini etkileşim, akımlar ve özellikle yayından kazanılan paralar olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi TikTok ve markaların genç kitleye ulaşma stratejileri var. Biraz bunlara bakalım. TikTok, markaların genç kitleyle etkili bir şekilde iletişim kurabilmesi için markalara büyük fırsatlar sunmaktadır. Özellikle biz gençler geleneksel reklamları rahatsız edici olarak nitelendirirken TikTok'ta yer alan eğlenceli, samimi, yaratıcı içerikler üzerinden marka mesajlarını daha açık şekilde kabul edebiliyoruz. TikTok'un markalar için avantajları tabii ki markaların gözünden kaçmamıştır. Viral pazarlama ve trendlerden başlıyoruz. Markalar TikTok'ta popüler olan trendleri ve hashtagleri kullanarak dikkat çekici kampanyalar düzenleyebiliyorlar. Gençlerin ilgisini çekecek yaratıcı içerikler üretmek, markaların hızla viral hale gelmesine yardımcı olabilir. Özellikle danslar, şarkılar ve meydan okumalar markalar için güçlü viral pazarlama aracı haline gelmiştir. Influencer pazarlamasına bakacak olursak, TikTok'ta popüler olan influencerlar ve içerik üreticiler markaların ürünlerini tanıtmada en etkili rolü oynayan kişilerdir. Markalar büyük takipçi kitlesine sahip TikTok fenomenleriyle işbirliği yaparak ürünlerini tanıtabilir. Yani influencer pazarlaması özellikle genç kitleye hitap eden markalar için etkili bir yöntemdir. Şimdi hashtag challenge'larına bakacak olursak, TikTok'ta markalar kullanıcıları belirli bir hashtag ile video çekmeye teşvik eden kampanyalar düzenlerler. Bu tür hashtag challenge'ları marka bilinirliğini arttırmak, etkileşimi teşvik etmek için çok etkilidir. Örneğin bir markanın yaratıcı bir dansı veya hareketi etrafında bir challenge başlatması viral olma potansiyeline sahiptir. TikTok reklamlarında ise TikTok markaların doğrudan reklam vermelerine olanak tanır. In-feed ad, yemek arası yani yemek akışında yer alan reklamlar veya marka tarafından tasarlanmış özel efektler gibi reklam seçenekleri markaların hedef kitlelere ulaşmasına yardımcı olur. Ayrıca TikTok'un Top View reklamları da büyük markalar için etkili bir seçenek sunar. Diğer bir stratejimiz ürün yerleştirme. TikTok organik içerik üretimi için uygun bir ortam sunar. Markalar TikTok fenomenleri ve içerik üreticileri aracılığıyla ürün yerleştirme yapabilirler. Yani TikTok'ta bir ürünün doğal bir şekilde tanıtılması izleyicilere daha organik bir etki yaratır. Bu yüzden markalar için çok önemlidir. Son olarak etkileşimli kampanyalar ve yorumlardan bahsedeceğim. Markalar TikTok üzerinden etkileşimli kampanyalar düzenleyebilirler. İzleyicileri yorum yapmaya, videoları beğenmeyi, videoları kaydetmeyi, videoları paylaşmaya ve en önemlisi içerik üretmeye teşvik ederler. Şimdi ise TikTok'ta içerikleri viral hale getirmek için neler yapılabilir ya da içerikler nasıl viral hale gelir, biraz da bunlara bakalım. TikTok içerik stratejilerinde en önemlisi TikTok algoritması. Yani etkileşimli ve bağımlılık yapan algoritma. Peki bu nedir? TikTok'un keşfetme algoritması kullanıcıların ilgisini çekebilecek içerikleri çok etkili bir şekilde önerir. Yani algoritma izlediğiniz videolara ve etkileşimde bulunduğunuz içeriklere göre size sürekli olarak kişiselleştirilmiş videolar sunar. Bu TikTok kullanıcılarının bu platformda daha uzun süre tutmasına ve TikTok platformlarına daha sık girmelerine imkan tanır, yardımcı olur diyebiliriz. Yani ben keşfette bir videoyu izliyorsam, sevdiysem benim algoritma sürekli karşıma bu tarz benzer içerikleri çıkartır. Kısaca böyle diyebiliriz. Peki popüler müzik ve sesler dediğimizde TikTok seslerin ve müziklerin çok önemli olduğu bir platformdur. Popüler sesler, müzikler ve şarkılar genellikle trend haline gelir. Bir içerik popüler bir şarkı veya ses ile eşleşirse bu videonun viral olma olanağı daha da artar. Çünkü TikTok kullanıcıları bu sesle içerik üretmeyi tercih eder. Bu nedenle trend seslere uygun videolar üretmek içeriklerin keşfedilmesini sağlayabilir. Hashtag kullanımına bakacak olursak TikTok'ta içerikler için kullanılan hashtagler de viral olma şansını artırabilir. Bunu Instagram'da da bahsetmiştik, az önce de bahsetmiştik. Özellikle popüler ve trend olan hashtagler, örneğin for you, viral, trend, keşfet ya da bizim hangi içeriğe yönelik bir video paylaştığımızda o içerikle ilgili hashtag kullanmak bizim keşfete düşmemizi sağlayabilir. Yani daha fazla görünürlük elde edebiliriz bu hashtaglerle. Onun sonrasında yaratıcılık ve benzersizlik diyoruz. Bundan kısaca anlayacağımız eşsiz ve özgün olmak, içerikleri taklit etmemek, kişisel içerikler üretmek. Eğlenceli, yaratıcı, benzersiz olduğunda bu içerikler daha fazla dikkat çeker. Takipçiler ve izleyiciler alışılmadık bir şey gördüklerinde bu içeriği paylaşma eğilimine girerler. Bu yüzden insanları diğerlerinden farklı olan ve öne çıkaran içerikler genellikle daha fazla ilgi gösterir. Örneğin komik bir video, ilginç bir dans hareketi, atıyorum bir efekt, bir yaratıcı bir düzenleme videomuzu viral hale getirebilir. Zamanlama ve hız, bu en önemlisi diyebilirim belki de. TikTok'ta trendler genellikle çok hızlı yayılır, çok hızlı değişir. Eğer bizler trendleri ilk yakalayan kişiler olursak bizim içeriklerimizin daha fazla kişiye ulaşması mümkün. Çünkü TikTok'taki viral içerikler genellikle trendlerin başlangıç aşamalarında hızla yayılmaya başlarlar. Bu yüzden hız önemli. Popüler bir konu, atıyorum bir meydan okuma başlığında hemen o trende katılmak videomuzun viral olma şansını kat ve kat arttırır. Bunu 1-2 gün içerisinde geç kalmadan yaparsak hala bu etki devam edebilir. Ama 3. 4. günde bir akıma katılmak bizim keşfete düşme şansımızı çok da etkilemez. İzleyici katılımı, etkileşimi. Sosyal medyada en önemli şey etkileşim. Yorumlar, beğeniler, paylaşımlar, kaydetmeler, videolarla etkileşim viral içeriklerin temel bileşenleridir. TikTok kullanıcılarının videolarına ne kadar etkileşimde bulunduğuna göre videoları daha fazla kişiye gösterir. Etkileşim arttıran içerikler genellikle soru sorma, yorumlara cevap verme, izleyiciyi teşvik etme, canlı yayında sohbet etme gibi bu ögeler etkileşimli ögeler diyebiliriz bu ögelere. Meydan okumalar ve trendler. TikTok'ta genellikle viral içerikler meydan okuma ve trendlerden doğuyor. Örneğin belirli bir dans hareketi, komik bir şaka ve yaratıcı bir video konsepti hızla viral olabilir. Eğer kullanıcılar bir trende katılmak isterse bu trend ile ilgili hızla içerikler paylaşacaklar ve viral hale gelebilecekler. Topluluk, sosyal bağlantılar. Yani TikTok kullanıcıların birbiriyle bağlantı kurmasına olanak tanıyor. Popüler TikTok içerik oluşturucuları, influencerlar, takipçilerini ve diğer içerik üreticilerini etkileyebiliyorlar. Bir video ile tanınan bir influencer, bir içerik üreticisi tarafından paylaşılıyorsa mesela atıyorum o video daha hızlı viral olabilir. Çünkü influencer'ın rolü burada söz konusu. Eğlence ve duygusal bağlantı diyorum. İzleyiciler duygusal olarak bağ kurdukları içeriklere tepki verme eğilimindedirler. Eğlenceli, ilham verici, dokunaklı veya şaşırtıcı içerikler genellikle daha fazla paylaşılır. Tabii bunlar kişiden kişiye değişebilir. Atıyorum ben üzgün içerikleri, aşk acısı çeken içerikleri izliyor ve paylaşıyor olabilirim. Bir diğeri dans akımlarını paylaşıyor olabilir. Bunlar kesin ve net değildir. Hiçbiri kesin ve net değildir. Kişiden kişiye göre, zaman algısına göre sürekli değişebilir. Medyadan bahsediyoruz çünkü. Son olarak video kalitesi ve düzenleme de bizler için önemli. Çünkü bir videonun düzenlenmesi, görsel kalitesi, sesi, ışığı, yazısı falan güzelse bu viral olma şansını da etkileyebilir. Atıyorum hızlı bir tempolu giriş müziği, dikkat çekici, estetik açıdan bir video daha fazla kişiye ulaşabilir. Efektler, filtreler bunlar da bunu destekler ve daha cazip hale getirebilir. Sonuç olarak TikTok'ta içerikler yaratıcı, hızlı, eğlenceli ve izleyiciyi cezbetmeye yönelik olduğunda viral olma şansı artar.
Algoritma içeriklerin etkileşim ve popülerliğine göre daha geniş kitlelere yayılmasını sağlar. Eğer doğru zamanlama ile eğlenceli içerikler çekersek bizim videomuz da viral olabilir. Genel olarak konu başlığım sosyal medyanın etkileri olduğu için çok küçük burada buna da değinmek istedim. Olumlu ve olumsuz etkilerine bakacağız. Olumlu etkilerinde kendini ifade etme ve yaratıcılık. Bu TikTok sayesinde ya da diğer sosyal medya platformları sayesinde gençleri çok fazla etkiledi. Gençler kendi istedikleri tarzda yaratıcı içerikler üretip kendilerini ifade etme fırsatı buldular. Şarkılar söylediler, danslar ettiler, komik videolar çektiler, efektlerle komik konuştular, seslerini değiştirdiler. Yaratıcı tarzda içerikler ürettiler. Topluluk sosyal bağlantılar. Az önce de dediğimiz gibi küresel bir topluluk oluşturabildi gençler. Yani aynı ilgi üzerine odaklanmış kişiler birbirleriyle tanışma, görüşme imkanı sağladı gibi gibi diyebiliriz. Eğitim ve ilham. TikTok gençlere çeşitli konularda eğitici içerikler sunar. Tabii bu gene sizin kendi keşfetinizde oluşturmanızla da olabilir. Yani TikTok algoritması bu şekilde işler. Siz bir videoya, atıyorum bir matematik videosunu izlerseniz 3 defa o videoyu izlediğinizde algoritma bunu anlar ve sizin karşınıza bu şekilde videolar çıkartır. Yeni beceriler öğrenebilirler bu sayede, ilham alabilirler. Olumsuz yönlerinde ise zaman yönetimi ve bağımlılık diyoruz. Bu aslında gençleri, çoğunlukla herkesi etkileyen bir şey. Çünkü TikTok'un bağımlılık yapıcı yapısı gençlerin platformda uzun süre kalmalarını sağlıyor. Ya bu da zaman yönetimi konusunu zorlaştırıyor ve diğer aktivitelerden gençleri alabiliyor. Sadece gençler diyorum ama 7'den 70'e her kesimde de aynı etki geçerli. Fiziksel görünüş ve kendilik algısı. TikTok'taki güzellik standartları gençlerde vücut imgesi ve özgüven sorunlarına neden olabilir. Çünkü artık tek tip insan görmeye alıştığımız zaman biz bu tarzda videolar, estetikler, makyajlar, atıyorum herhangi yeni bir şey gördüğümüz zaman biz bunları yapma eğilimine düşüyoruz. Özellikle genç kesim, özellikle çocuklar bunları yapmak için çaba sarf ediyorlar. Gençler yapmak istiyorlar diyebiliriz. Sosyal baskılar ve gerçeklikten uzaklaşma. TikTok'ta sıklıkla gördüğümüz mükemmel yaşamlar, dışa vurulan başarılar gençlerde gerçeklikten uzak beklentiler oluşturabiliyor. Bu da stres ve kaygı yaratabiliyor. Yani genel olarak özetle TikTok'un olumlu ve olumsuz yanlarına kısaca değindik. Tabii ki olumlu yanlar fazlasıyla var, olumsuz yanlar fazlasıyla var. Bu olumlu ve olumsuz yanlar da kişiden kişiye göre değişebilir. Mesela ben bu seneye kadar TikTok kullanan bir insan değildim. Ama son zamanlarda her şeyin TikTok'ta zaman tasarrufu sağlaması, atıyorum 3 saatlik bir diziyi TikTok'ta editlerden toplam 10-15 dakika içinde önemli kısımları izlemek benim zamandan tasarruf etmemi sağladı. Bu şekilde beni TikTok'a bağladı. Kendi içeriklerimizi oluşturabiliriz TikTok'ta. Kendi keşfetimizi oluşturabiliriz. Mesela az önce de bahsettiğim gibi ben bir diziyi izliyorum. Sürekli onu izlemeye başladım. Karşıma çıkıyor. Algoritma zaten benim karşıma bu diziyi çıkartıyor. Bu herhangi bir farklı konu için de geçerli olabiliyor. Bu yüzden TikTok'un olumlu yönleri diyebiliriz. Olumsuz yönleri ise küçük çocukların bu dans akımlarına, şarkı söylemelerine, bu efektlere yoğun ilgisi, küçük yaştaki çocukların ailelerin telefondan TikTok kullanmaya başlamasına, o videoları izlenmesine, Video yorumlarını okumasına, atıyorum çeşitli etkenlere bağlı yaptıkları her şey çocukları kötü etkileyebiliyor. Düşünce olarak, görünüş olarak, yani her farklı açıdan çocukları etkileyebiliyor diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla konuşmak isterdim. Zaman kısıtlı. 3. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.